biz adamla sözleştik. Aa ne ki abi. Pardon. Bir yeni çatal alabilir miyim? Kankası iyi misin? İyiyim mi? mi? kanka ne oldu? Çünkü sen artık içme sen. Bilim daha birinci kadehin yarısı meze gelmedi. Ne oldu bir şey oldu yok ki. Olsun sen içme artık. 10 dakika oldu gelirdi daha çatal düştü ya bir şey yok Allah Allah. Kankam kalkalım istiyorsa. Yok kanka niye kalkıyorsun? Tamam kardeşim hadi gerilmeyelim hadi düşer yani olur ne olacak değil mi? Hakan ne yapıyorsun böyle klasik yer çekimi çatal düştü bir şey oldu ya kalalım. Aynen öyle yok bir yok. şey yok. yok hiçbir şey yok maşallahım var. Abi yavaştan meyvelere geçelim mi? Allah Allah. Tamam, zorlama istiyor sanki yani. biz hesabı alalım lütfen. Lan saçmalamayın çatal düştü çatal bir şey evet, oldu yok. Sakin ol musun? Bak şu anda geriliyorsun. Bütün masayı da geriyorsun. İnsanlar da geriliyor. Kankan bir lavaboya gidelim mi? Ne lan? He? Aa düştü bak aa çatal düşüyor. Hepimiz düşürüyoruz yani. Eee kanka üç buçukta gelecek diyordun adam. Neyse. Adam geldi üç küçük gibi. Ben de... Abi lağım. Bize bir taksi çağırır mısınız? Abi sana bir sade kahve yaptırayım mı? Kankam ha? evde devam edelim mi? Kankam ben çok kötü oldum ya. Şey midem çok... Sen iyisin de. He ben Kank